Lan ben sizden uzaktayım.
Ayça sen de bir gelsen.
Ben madendeyim.
Aptal aptal yerlere gidersen.
Niye hiç normal? Yani kolay oldu.
Sen ne diyorsun? <laughs> Lan geride kaldım.
Hay bir şey mi?
İpek sen biliyorsun benim atlamalarımı bilmiyorsun sen.
Hayat
Geride kaldım ha.
hayatımda ilk defa şey üçlü giriyorum. <laughs> Çok garip bir cümle oldu.
<laughs> Ya çok, çok ucu açık söyledim.
Eee. Ağaç yok oğlum. Etrafta.
Alo dokuz tane şeye ihtiyacımız var.
Yağmur.
Koyun.
Kanka bende vardı.
Bunları bir alayım ya.
Kılıç yapmazsam gebereceğim.
Lan iki tane Enderman var yan yana.
<laughs> Küçük zombi, küçük zombi, küçük zombi neredesin? Koşamıyor.
Ay.
Ya taş at, Allah muradını için taş at.
Ay. Gel al.
<laughs> Ay işeceğim buraya.
Al al.
Ananı sikim hayır. Yeri kazdım ben sadece yeri kazdım.
Lavda mı?
İpek.
Ayça bana yemek bulana kadar ben buradayım.
On tane creeper var dedim saklanayım.
Yo yemeğim var da. Ay!
Ah Yağmur, Yağmur selam.
Zincir tavşan var.
Yukarı bak.
Kanka beni de al.
Yağmur blok topla madem.
Kanka götümde geziyor, ben nasıl böyle toplayayım?
Sana Spiderman geliyor şu an. Geliyor ne? Geldi.
<laughs>
<laughs> Spiderman.
O şekilde <laughs> o şekilde yaptığın
Öş, öşek.
Bir şekilde.
zaman daha güçlü. Hayır, hayır, gelme. Ananı.
Örümcek sana. Vur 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 vur. Vursana. Vursana öleceğim. Vursana vursana.
İskelet mi var? Nasıl orada yakınlaştırıyorsun?
<laughs> Ne yok ki bu arada, yemin ederim.
Hangi hangi
<laughs> Asıl.
İpek bana <laughs> gel.
<laughs> Ya ben çok ben çok karayım. <laughs>
İpek git ağaç bul, ağaç al. Ben
Yok ki yok ki. Fidan dikeceğim şimdi çaresizlikten, yemin ederim.
Ankara'da doğmuşuz gerçekten.
Gerçek.
<laughs> Dur dur İpek arkamda yalan zombi.
Ya buraya odun koymuş, odun kazıyor ya. Odun kazıyor bir de.
İpek.
Odun koymuş altmış tane altına ya.
<laughs> Ya çünkü panik oldum. Blok yokmuş.
İnsene aşağı.
Müş iniyorum, iniyorum.
Ama crafting'i alır mısın?
<laughs>
<laughs> Yok çünkü.
Evet lan gel alak onu.
Kral var mı?
<laughs> Lan oradan atla.
Atlı ki ama canın gitsin yemin. <laughs> Taş atsana. Ayça. Ayça.
<laughs> Ay ças.
Kıbrıs'ta doğmuşuz. Her yer adadayız şu anda.
Ciddi misin?
Herhalde bilmiyorum ne kadar garip bir yer.
Kıbrıs'tayız evet ciddi. Buradan Musul'a gidiş yok
<clears throat>
Gördüm lan sizi.
mu hocam?
Ya Musul'u nasıl alamadık ya? <laughs>
Zor oldu ama. <laughs>
Kızlar geceleri ne düşünüyor gerçekten. Kanka siz...
Musul'u neden alamadım?
Yayın.
Michael Jackson da ölünce çok üzüldüm bu arada.
<laughs>
Sor.
Salak oldum. Dur salak oldum. Ben bu demir golemini öldüreceğim.
Bu ne ya?
Yağmur ne yapıyorsun? Goleme niye vurdun?
Niye vurmayayım?
Oğlum. GNARLYYYY.
Oh my god, is this real?
Real.
Real. Onu ne güzel yapıyor lan bunu.
<laughs> Gel gel.
Hoşuma gitti o.
Çok iyi yani sen kıskanıyorsun.
Sen odamıza laf ediyorsun da ne kadar konforlu ve <laughs> lavın altında yani daha sıcacık abi ne istiyorsun?
Alttan, alttan ısıtma. Alttan ısıtma. <laughs> Niye elli beş kere söyledim ki bunu?
Altlarınızı alt mı? Altları. F iki ile bu arada çekebiliyorsun. F bir ile de ekranı yok edebiliyorsun.
Çok biliyorsun.
Ağzını burnunu kır. Yağmur Enderman'in gözüne bakma diyeceğim. Biliyorum salak diyecek şimdi bu.
Aptal mısın?
Yağmur bak. Neyse ya ben niye şey yapıyorsun?
Ne söyleyeceğim çok merak ettim.
Yağmur bu bir kömür. Zümrüt alam... Ne yapıyorsun?
<laughs> Biraz da cıvıklık.
Bazen de eğlenceli.
<laughs>
<laughs> Hashtag sallandık.
Gümbürdetme. <laughs>
İşte sallandı.
Höngstürtme. Bana ocak atın agalar. Biz niye pikmi olduk ya?
La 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 la.
Sen bizden...
Ya piknik bir şey söyle, piknik böyle bir şey mi? Değil ki tam olarak.
Ya biz biz o anlamda kullanmıyoruz.
Ya piknik şey değil mi?
Neydi like gay.
Erkeklere kendini beğendirmek için tatlılık yapan salak kızlar değil mi?
Evet. Seç beni. Zaten Türkçesi bile seç beni.
Tamam.
Kazma.
Kendi hem cinsini aşağılayan...
Demir. Pikmin'in Türkçesi seç beni yani. O erkeklere karşı daha şey olur.
Ayça gel şuraya da at şu demirleri.
Bir dakika beynim durdu iki saniye.
Sen bayağı bir kazıyordun bu arada.
Şuradan da şey. Ben üstümdeki demirleri yanlışlıkla çöpe falan mı attım acaba?
Lan niye kırıyor?
Sus!
Enderman bulursanız beni çağırır mısınız agalar?
Her zaman değil.
<laughs> Agalar.
Yağmur.
Bana sosyal hadi hadi.
Patlatıyorum Yağmur.
Kafama attın lan, böyle bir şey olabilir mi?
<laughs> Patlatıyorum Yağmur.
Atlıyor boyuz.
<laughs>
Ya Yağmur'un kalbi kırıldı bu arada ya.
Ne?
Ne?
Gerçekten şaşırdım ne?
Nasıl?
Var burada, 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 burada.
Enderman nerede? Bana gösterin.
Var yanımda şu an.
Gelmem lazım.
Benim hemen yanımda.
Enderman'e çakmam lazım.
Biz aşağıda.
<laughs>
Nasıl
<laughs> Bunlar
Enderman'e.
çakacaksın ki?
ne kadar kaba hithamlar beyefendi.
Evet, çok kötü.
Peki ben Enderman'ın dibine girsem.
Öp istiyorsan kanka, ne yapıyorsan ya.
Baba.
Gen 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 gen. Dan, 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 dan. <laughs>
<laughs> Oğlum çok iyi yapıyorlar ya mesela.
İpek.
Allah
Bak yine beni bıraktın gittin ya.
Çakmadı. <laughs> Ne bastın? Çakışıyor.
Peki sen de ışıklar açık mı şu an?
Yağmur'daki hangi ışıklar? Evin ışıkları.
Peki. Fulledin mi?
Çıkmaz sokak.
Biliyor musunuz? Bizim sınıfta Hatice'nin doping hafızası vardı.
<laughs> Vardı ama <laughs> öyle bir şey.
İnan da, inan da
Ve,
Hastalık gibi bahsediyor ya.
alacağım bunu.
ve, ve bir şey değil mi? <laughs> Ve herkes biliyordu.
<laughs> Ben...
Herkes gülüyordu bu kadar. <laughs> God is this?
Aga bu su hiçlikten gelmiş desem inanır mısın?
Yağmur?
Oh my god.
Ay.
Oğlum.
Sana bir çakmışım bu arada.
Çakış üç.
Düşmeyin aşağı. Çok yarık var. <laughs>
<laughs> Ben de fakir
Demir bence elmastan daha lezzetli bu arada.
Lezzet beş.
Kelimeleri ben Big Five'den öğrendim. Şey, ses yorumluyorlar. Diyorlar ki senin sesin biraz kılçıklı falan, patlıyorum. <laughs> Senin sesin fuller <laughs> demişti, ben ona ölmüştüm.
Ya yorumcu olduğunu kanıtlama çabası gibi gördüm. Hani en yorum ben yapıyorum.
Ben...
<laughs>
Ben bilmiyorum.
<laughs>
Senin sesin biraz kadayıf.
Zevk aldım gülerken hani oğlum. Beraber iş kuracak olsak hangi konuda kurardık?
Berber dükkanı. <laughs>
Meşalem battı. <laughs> Is this right? Ay ölüyorum sandım.
Ah!
Geri kalan demirleri sen al.
Aa biz en son biz en son geri kalan demirleri sen mi al? üç stack almış zaten, <laughs> geriye kalmamış.
Ay!
<laughs> Geriye zaten kalmamış.
Of! Siktir.
Sol altta Ayça'nın ölümünü falan diyorsun. Göreceğiz bak, patlayacağım ben de burada, yatacağım yere.
Hayır. Hayır, öyle bir şey olmayacak.
Bir dakika ya, biz bu challenge'ı niye yapıyoruz ki? Ben şu an anlamadım.
elli milyon dolara.
Canımız sıkılıyor. Tabii. Anlaması anlamıyor işte. Salak anlamıyor.
Ya ben burası bu kadar. <laughs>
Ben kahve içmezdim de çaya, çaya ben evet derdim. Hatta size anlattım ya, kahve dünyası değil pardon. Gönül kahvemde bir tane çay veriyorlar seksen liraya.
Ya uzaklaşmayın da geleyim artık be.
Öyle mi?
Bizim şeyde fakülte gezisi gibi oldu bu ama.
Oo,
<laughs>
<laughs>
Ahmet hocam durun amına.
Bu pizza ne amına?
Ya orada Yağmur'a biraz sinirlendim de o yüzden.
ne oldu?
Biz pizza istiyoruz.
Öyle bir olay mı var?
Sen diyorsun ki ben pizza yedim. Kıl mısın? Çok kıl bir hareket.
Yağmur, en kısa zamanda seni P V P'ye davet ediyorum. Ya buraya çöp atmış gerizekalı.
Çöpleri <laughs> ortalığa çaktım onu. Yanlış yapmışsın bu arada.
Çubuğu olan var mı?
Ben
O kadar mı fakir? Ay!
<laughs> Ne yapıyorsunuz lan orada?